Selamlar arkadaşlar. Bulunduğum yer Antalya Döşemealtı Evdirhan Kervansarayı. Selçuklu hükümdarı İzzettin Keykavus tarafından bin iki yüz on dokuz yılında inşa ettirilmiş bir kervansaray var burada. Bu kervansaray o dönemin ticaret ehlinin güven içinde konaklayabileceği bir yer olarak inşa edilmiş burası Selçuklu hükümdarı tarafından. Burada içeride ve etrafında size öyle rezillikler, öyle büyük saygısızlıklar göstereceğim ki gözlerinize inanamayacaksınız. Buyurun gelin içeri girelim. Burada dediğim gibi bin yıllık bir tarih var ve içeride göreceklerinize, duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Burası tamamen terk edilmiş. Ne bakanlık burayı sahiplenmiş, ne belediye burayı sahiplenmiş. Tamamen kendi kaderine terk edilmiş ve burada gördüğünüz gibi yemişler, içmişler, her zaman olduğu gibi bütün pisliklerini bırakmışlar. Şöyle. Daha size neler göstereceğim. Şimdi birazdan havadan görüntülerini alacağız ve e, maalesef çok daha üzücü görüntülerle karşılaşacağız. Her yer böyle pislik içinde. Pet şişeler, e, maalesef çok özür dileyerek söylüyorum. Hanımların özel günlerinde kullandıkları bazı ürünler e, buralarda yerlerde. Bununla beraber maalesef başka şeyler de var. Çok özür dileyerek söylüyorum. Bunları söylemekten gerçekten utanıyorum ama bu tarihi yapıya ne kadar büyük saygısızlık yapıldığını görebilmeniz, anlayabilmeniz açısından önemli olduğu için bunları size anlatacağım mecburen. Burası dediğim gibi bin iki yüz on dokuz yılında Selçuklu hükümdarı tarafından yapılmış bir kervansaray. Ama haline bakın. Burada maalesef birazdan şuraya içeri doğru bir geçelim. Şöyle aralar falan da öyle. Yani her yer çöp, her yer pislik. Yani inanılır gibi değil. Selçuklu dediğimiz zaman akla Türk gelir. Osmanlı dediğimiz zaman akla Türk gelir. Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz zaman akla Türk gelir. Biz kendi tarihimize bu kadar büyük saygısızlığı nasıl yapıyoruz? Ben gerçekten anlayamıyorum. İnanın anlayamıyorum. Yani laf olsun diye söylediğim bir şey değil. Ciddi bir tarih var ve maalesef e, şu tarafta, şimdi doğrudan çekmeyeceğim. Bizi aileler de izliyor ama bilmeniz gereken bir şey olduğu için bunu söyleyeceğim. Burada cinsel ilişkiye girilmiş bir kezden fazla, çünkü yerde birkaç tane var ve ayrı ayrı yerlerde var bu tarafta, şu bölgede. Cinsel ilişkide kullanılan bazı maalesef ürünler var burada. Daha net konuşmak istemiyorum. Siz ne demek istediğimi anlıyorsunuz.
Şöyle işte kemerler, tarihi yazılar bazı yerlerde silinmiş, kırılmış. Burada biraz ileride yine şurada dışarıda, şimdi havadan görüntülerini de izleyeceksiniz. Ee, işte tarihi mezarlar var. Tam olarak kim olduğu belli değil. Ee, Müslüman da olabilir, Hristiyan da olabilir. Belki bu e, Selçuklu döneminden önce de birileri buralarda yaşamıştır. Onların yaşadığı işte e, dönemden kalan mezarlar da olabilir. Onlar tahrip edilmiş. Muhtemelen e, hazine avcıları tarafından. Şöyle arkaya doğru geçeceğim. Siz havadan görüntüleri izlemeye devam edin. Aslında çok güzel bir yer. E, tarihi bir yer ve e, buranın dokusuna da çok uygun bir yer. Etrafı görüyorsunuz. Dağlarla kaplı, gerçekten çok güzel bir yer. Ama hiçbir şekilde buraya saygı gösterilmemiş. Her yerde aralarda, şimdi teker teker gezmeyeyim. Her yer pislik içinde. İnanın o aralara neler atmışlar neler. Diyorum ya, kadınların özel günlerinde kullandıkları bazı ürünlerden tutun, işte cinsel ilişkiye girilmeler, neler neler yani maalesef. Şurada arkada da yine içeride ateşler yakılmış, mangallar yapılmış muhtemelen. Ona benzer bazı görüntüler var. Onları gördüm. İleride içki şişeleri var. Ee, işte viski miski falan filan. Şurada köşede ateşler yakılmış. Artık evsizler mi geldi burada kaldı bilmiyorum. Yani e, e, tavan tabii bu durumda çökme riski taşıyor. Bin yıllık tarihe bu kadar büyük saygısızlık neden yapılır onu da anlamıyorum. Buranın belediyesi sahip çıkmamış, bakanlık da burayı unutmuş. Ya unutmuş belli yani, gözünüzle görüyorsunuz. Unutmamış olsa burada bir çalışma yapılırdı, değil mi? Biz bu memleketi neden sevemiyoruz? Ee, İnanın anlayamıyorum. Bu kadar insanlar kendi memleketlerinden neden nef- nefret ediyorlar? Şu hale bakın. Her yer böyle, bütün aralar böyle. İşte ücretsiz olduğu zaman, bedava olduğu zaman maalesef böyle oluyor. Evet, demin de söyledim. Ücretsiz olduğu zaman, bedava olduğu zaman maalesef e, saygı gösterilmiyor. İşte durum bundan ibaret. Çevreyi izliyorsunuz, etrafını izliyorsunuz. Pislik içinde, her yer pislik içinde. Sonra kızıyoruz, diyoruz ki neden her yerde pahalı beachler var? Neden her yer ücretli? E bu halk ne yapacak? İşte bu halka maalesef, e hepsi değil tabii ki de hepsi değil. Biliyorum içimizde çok duyarlı insanlar var. İçimizde çok düzgün insanlar var. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Ama bu düzgün ve duyarlı insanların sayısı her geçen gün azaldığı zaman ne oluyor biliyor musunuz? Diğer duyarsız ve işte kötü niyetli insanların sayısı artmış oluyor ve biz bu görüntülerle karşı karşıya kalıyoruz. Bu çok üzücü bir şey. Tarihimiz açısından üzücü bir şey. Antalya gibi güzel bir şehre yapılmış olan bu saygısızlık açısından çok üzücü bir şey.
E, ücretsiz olmasını istiyoruz. Ücretsiz olduğunda da karşılaştığımız manzara bu. Yani e, burada belli ki bir çare lazım. Var mı aklınızda bir fikir? Çaresi ne? Ücretsiz olmuyor belli ki. Şimdi halk plajlarında da bu böyle. Bakıyorsunuz paralı yerlerde işte temizlik var, her şey çok güzel. Parasız olduğu anda halk ya çocuklarının işte çok özür dileyerek söyleyeyim boklu bezlerini orada bırakmış. İşte yemiş yemiş etin kemiklerini orada bırakmış. Veya işte yemek artıklarını ya fasulye dökmüş. Fasulye gördüm. Şaka değil, taze fasulyeyi dökmüş sahil kenarında. E, oraya yemeğe mi getirmiş artık ne yaptıysa. Ya nasıl bir yaratıksın sen? Sahile kur... Hadi getirdin taze fasulyeyi. Hadi anladık tamam. Hani karışmıyorum senin keyfine. Getirdin tamam. E oraya niye döküyorsun be abi onu? Sahile dökülecek bir şey mi bu? Ya bu gözler neler gördü arkadaşlar? Neler gördü? Yani bu kadar büyük bir saygısızlığı biz bu vatana, bu millete veya işte bu coğrafyaya neden yapıyoruz? Neden? Bunu anlamak mümkün değil. Yıllardır bunu anlatıyoruz. Her geçen gün daha tuhaf şeylerle karşı karşıya kalıyoruz. Dedim ya, yani belli ki bakanlık burayı terk etmiş, belediye burayı terk etmiş. Döşemealtı Belediyesi burası, Antalya'ya bağlı. Ben de aslında tesadüfen buraya gelmiştim. Çok planda olan bir şey değildi. Bu, bunu görünce bir çekme ihtiyacı hissettim. Sizinle paylaşma ihtiyacı hissettim. Çünkü çok büyük bir saygısızlık var burada. Bin yıllık tarih yatıyor burada. Bir kervansaraya yapılan saygısızlığa bakın. Birileri gelmiş burada cinsel ilişkiye girmiş, alkol içmiş. Hadi bunların hepsini yaptın. Yapmaman gerekir. Ama yaptın. Ya bu pisliği burada nasıl bırakıyorsun sen? Ya şimdi bunu yapan burada yaşayan insanlar. Ya İngilizler gelmedi ya buraya. Havadan görüntüleri e, gördünüz. Yani burası biraz da böyle şehrin dışında kalan bir yer. Yani böyle çok uğrak bir yer değil. Ben bir saatten fazla buradayım. Bir kişi gelmedi geçmedi. Dolayısıyla burada yaşayan insanlar, buranın gençleri yapıyor. Hiç mi ailenizden terbiye almadınız? Anneniz, babanız ya da onlara seslenelim direkt. Bu bölgedeki insanlar. Sizler evlatlarınıza böyle mi terbiye verdiniz? Doğru olan bu mu? Belli ki bu bölgenin insanları geliyor. Şimdi Afyon'dan biri gelip burada içki içmedi ya. Doğru mu? Erzurum'dan gelip burada içki içmedi ya. Veya İstanbul'dan arabasına atladı burada mangal partisi mi yaptı şu gördüğünüz yerde o ateş yakılmış. Yani dürüst olmak lazım. Belli ki bu bölgenin insanı yapıyor. Çocuklarınıza konuşmuyor musunuz? Bunları anlatmıyor musunuz? Para, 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 para. Yani dini, imanı, Allah'ı kitabı para oldu insanların. Tamam, para lazım. Evet, zor şartlar altında Türkiye'de insanlar geçinmeye çalışıyor. Onu da anlıyoruz. Buraya kadar her şey normal. Tamam, problem yok ama bir noktada insanlar tarihine sahip çıkamıyor. Kendi tarihine ya. Burası hani Roma İmparatorluğu'nun şeyi, bana ne falan diyen bazı cahiller de çıkabilir. Ama öyle bir şey de değil burası. Ya senin öz ve öz kendi tarihin. Kendi tarihine yaptığın bu saygısızlıktan sen sıkılmıyorsan çok ciddi bir öz eleştiri yapmak durumundasın. Belli ki sende bir şeyler normal gitmiyor.
İnanılmaz bir rezillik. Sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten çok pis. Şu anda e, kamera bana doğru şu tarafı göstermeyeceğim orayı da. Yani orada da yine maalesef şimdi buradan baktığımda görebiliyorum. Cinsel ilişkiye girilmiş bazı ürünler var yerde. E bu nedir abi yani? Nasıl bir doyumsuzluğun içindesiniz? Nasıl bir şey bu? Yok, gerçekten anlaşılır gibi değil. Yani kafası normal işleyen bir insan aklını yitirir. Gerçekten aklını yitirir. Bu saygısızlık karşısında. Yazık. Gerçekten yazık. Umarım e, Döşemealtı Belediyesi bakanlıkla bir olur ve buraya gereken saygıyı gösterir. E, bence kapatın burayı. Paralı yapın. Müze kartla girsin insanlar. Bir tane de bekçi koyulsun. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir tane bekçinin parasını öder. O kadar da fakir değiliz. Ama en azından burada bu saygısızlık, bu edepsizlik yapılmamış olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Eyvallah.